Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün Chucky'ye okul alışverişi yaptım. Gerçekten o kadar güzel şeyler aldım ki Chucky'ye. Okulda kullansın diye. Şimdi okullar açılıyor gençler. Siz neler düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Her türlü düşüncenizi okuyacağım, bakacağım. Yani ne düşünüyorsan yaz hacı. Burada çekinme gücenme yok. Yaz bakacağım. Bir de Chucky'nin okuldaki böyle çığlıkla beraber okul maceraları gelsin istiyorsanız aşağıda like var. Oraya on beş bin yapın. Söz, Chucky'nin okul maceraları gelecek. Hani bir ara yapıyorduk ya Chucky ile şey çığlık böyle kopya mopya çekiyorduk falan. O tarz videolar gelecek ama aşağıdaki like'ı on beş bin yaparsa. Chucky'ye neler aldım? Chucky birazdan gelecek. Chucky Çakar'dan bahsediyorum. Bu arada Chucky Çakar gelecek dedim. Öteki Chucky'ler kaçtı birader. Yoklar. Bu mesaj mı acaba, saldıracak mı, ne yapacak anlayamadım. Diğer Chucky'leri bulamıyorum birader. Yok oldular. Hokus pokus abrakadabra moruk, yok oldular. Bak yoklar. Onlarla da V S olacak. Sen like aban, devamı gelecek. Şimdi Chucky okulda ne lazım olur? Defter. Ona bir defter aldım. Bakın. Death Note birader. Bu Death Note onun artık matematik defteri, sosyal dersi, bilmem ne dersi, sosyoloji, mosyoloji, fenmen buna yazacak birader. Death Note'a yazacak. Bu Death Note'u onu uyarmamız lazım. Buraya isim yazmasın birader. Şimdi öğretmen ismini falan yazar. Hadi arkadaşların ismini yazar. Anladın mı? Sıkıntıya girebilir yani. Bu Death Note'u veriyoruz. Başta defter bulamadım birader. Yani para da vermek istemedim. Direkt Death Note'u vereceğim ona. Bu bir. İki. Çok güzel bir, önemli bir ihtiyaç. Okulda ne oldu? Susadım birader. Ne yaparsın? Susadığın zaman ne yaparsın? Lıkır lıkır su içersin ama neyle? İşte bununla. Ona, ona çok güzel bir tane suluk aldım. Bak. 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 Ulan böyle bir şey moruk benim çocukluğumda yoktu ya. Teknoloji ilerlemiş birader. Bittikçe de doldurabiliyorsun birader. Bittikçe de bak, en büyük özelliği bak, bu suluğu aldığım adam dedi ki bu suluğun bir özelliği var dedi. Bittikçe doldurabiliyorsun dedi. Dedim abi hemen ver. Bittikçe dolduruluyorsa hemen ver dedim. Basıyorum tuşa. Oğlum şey gibi lan. Kaldır elleri. Değil mi? Ya da şey, evleneceksin mesela, yüzük, benimle evlenir misin? Gibi. Barbie aldım ona. Yani bu da bir bebek. Değil mi? O da bir bebek. Chucky de bir bebek. Oyuncak bebek ikisi de. Bak bu Barbie de bir oyuncak bebek. O da bir oyuncak bebek. İkisi de ne güzel Barbie'li geçsin birader. Şimdi takım yapmam lazımdı. Dedim ki takım yapmamız lazım. Şimdi suluk Barbie. E çanta neden Barbie'li değil dedim. Çok güzel bir çanta aldım bakın. Bak Barbie moruk. Barbie bunu böyle alacak. Oğlum bunun şeyi kopmuş lan. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Lan bu nasıl takılıyor? Ko- Şimdi böyle vermeyelim, ayıp olur. Şöyle bir. Böyle böyle. Böyle aslında böyle değil bu. Yanlış yanlış. Şöyle takması lazım bu çantayı. Bu çantayı böyle takacak birader. Bu da Barbie'li bir çanta. Sonra düşündüm ki Barbie dedim, harbi dedim birader. Silgiyi de görünüyor mu? Barbie'li aldım. Bak. Görüyor musun silgiyi? Bak Barbie'li moruk. O da Barbie'li. Ya harbi ya Barbie birader. Dedim takımı bozmayalım. Evet. Bir de onun için hani okulda mevzu çıkar filan.
Kaldır eli. Bir tane de moruk. Nerf aldım. Nerf tabancası aldım birader. Şimdi o biliyorsunuz o mevzuları sever. Nerf'le moruk direkt Johnny Wick gibi vurur. Şimdi Chucky'yi çağıralım. Bakalım neler olacak. Beğenecek mi? Beğenmese de alacağım, almayacağım. Çünkü o dedi ki Berke dedi sen alışveriş yap dedi. Ben direkt gömlekle geleceğim dedi. Yani okul üniformasıyla gelecek o. Ve ben de direkt alışveriş yapmış olacağım. Yani ne aldıysam seve seve onları giyip gidecek. Dua etsin kıyafetleri ben almadım. Alırsam <laughs> çok değişik kombin yapardım. Ama kıyafetleri o getirecek. Hadi Chucky'yi bekleyelim. Evet, karşınızda herkesin çok sevdiği, lakabı Çakar olduğu, affetmediği söyleniliyor. Herkesin severek raplerin dinlediği kişi, benden beklediğiniz kişi Chucky Çakar. Gel bakalım.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Hala çakıyor mu lan?
Devam.
He? Çakmaya devam mı?
Devam ke, pompa ke, çakar ke.
Tamam lan oğlum, sakin ol lan. Sana şimdi okul üniforman güzelmiş. Ulan bu benim kravat değil mi lan?
Eyvallah. Oğlum ne olacak?
He? He? Kapşonu da bağlayayım mı bak?
Bağla bakayım.
He? Kapşonlu oldun lan.
Ulan eziyor gibi olduk he.
Şimdi Chucky, sana okul ekipmanları al.
Heh.
Ve kardeşlerimiz dedi ki Chucky'nin okul ekipmanlarını sen karşı.
Güzel şeyler aldın değil mi?
Sen de bizim ailemiz gibisin, kardeşimiz gibisin.
Çok sağ ol. Adamsın.
Kardeşimiz gibisin. Çok seviyoruz.
İdris Baba gibi adamsın lan.
Seviyoruz seni. Vallahi içimizden geldi.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Yok tam içimden geldi. Böyle bir şey yok, tam içimden geldi.
Sağ olasın.
Tamam lan. Hazırsan gözlerini kapat.
Heh.
İlk başta hemen sana en güzel şeyi tanıtıyorum. Kapat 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 kapat.
İnşallah güzel ve havalı şeyler almışsındır. Bu ne lan? Ne asıyor?
Şöyle. Heh. Heh.
Bu ne?
Bu. Suluk.
Lan?
Nasıl?
Oğlum bu ne?
Lan neyini beğenmedim?
Barbie lan bu.
Mis gibi suluk oğlum. Oğlum okulda bir bak havan olur bak. Oğlum mis gibi bak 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 duş bak lan bir dur lan.
Oğlum bunu Tiffany'ye gidip al. Bana niye alıyorsun?
Bir dur oğlum. Tık gördün mü? Ha bunu öyle.
Yok yok.
Su içersin.
Oğlum benim okulda bir havam, bir duruşum var lan.
Niye beğenmedin oğlum? Tamam oğlum Barbie olsun ne olacak ya? Sen de oyuncaksın o da oyuncak. İkinci kapat gözleri. Kapat kapat kapat.
Heh.
Aç.
Lan bu ne?
E ne o? Aa.
Lan oğlum Cennet Mahallesi'ndeki pembeye döndük lan.
Aa la bu gençler bir yorum yazsanıza bu kötü mü?
Ya yazın bir yoruma.
Lan neresi kötü oğlum bunu? Barbie işte lan.
Lan tamam oğlum Barbie de bana uyar mı bu?
Lan ne olacak oğlum? Bu da senin eski manita değil mi?
Ya eskileri karıştırma şimdi.
Barbie. Tamam ama bunları giyeceksin birader. O kadar para verdik.
Eskileri karıştırma.
Evet. Kapat gözü.
Kapattım.
Aç.
Bu ne lan?
Death Note.
Death Note mu?
Buna sakın ismimi yazarsan var ya bak bu Death Note'a benim çizersen ismimi yazarsam ölürüm he.
Ha.
Sakın böyle şeyler yapma.
Niye lan?
Sakın birisinin ismini yazma, tamam mı?
Niye yazmayayım?
Sakın yazma. Ama kendi ismini yazabilirsin, tamam mı?
Niye lan? Oğlum bir yoruma yazın lan.
Bak kendi ismini yazabilirsin, tamam.
Niye ben burada ismi yazmıyorum?
Kendi ismini yaz. En başta zaten şimdi defter mefter yani etiket oluyor ya Chucky.
He. Doğru diyor.
Hani herkesin bir defteri oluyor.
Kaybolmasın diye.
Senin defterin kaybolmasın diye etiket olarak adını Chucky Çakar yaz. Bakalım ne olacak, tamam, test ederiz bunu.
Tamam. Tamam yazacağım ben.
Al bunu da. Ha dur bekle.
Seni de yazayım mı lan?
Bekle. Şunu sırtına.
Ah.
Çantayı bir sırtına verelim. Heh.
Lan oğlum.
Chucky. Getir kollarını. Getir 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 getir.
otuz birinci sınıfta bizi mahvettin birader.
Heh. Lan getir lan, ne yapıyorsun oğlum, hiç mi çanta takmadın lan?
Ver bakayım.
Heh.
Ö! Heh.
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 Heh, tamam bekle. Defterini de
İnsan bir şekil bir şeyler alır lan.
koyduk. Bekle. Bekle Chucky'cim. Suluk.
As bakayım boyumu.
Hı. Heh, okul bugün başlıyordu. Kaçıncı sınıfa geçtin? otuz birinci sınıfa geçmişsin duyduğuma göre, doğru mu?
otuz bir, otuz bir. otuz birinci sınıf.
otuz bir mi lan? Harbi otuz birinci sınıfa mı geçtin?
Tabii Creepypasta özel bir sınıf o.
Al bu da silgin. Al. Silgin nasıl bakayım? Silgine bak. O da Barbie'li.
Oğlum bu da bu da Barbie'li ya.
Lan oğlum ne olacak oğlum? Sana son model Barbie aldık. Evet. Şarkıyı söyleyerek gidebilirsin.
Da dün S C P'nin kollarında yaşar.
Çık git. Çık git lan evden.
Lan!
Çık. Bir saat video. Bunu mu istiyordunuz gençler?
Like atın. Geleceğim.
Alın size Chucky.
İntikam alacağım senden belki.
Bu videoya on beş bin like gelirse çığlıklı versiyonu gelecek. O da efsane olacak. Çığlığa da üniformalar aldım. Şok edeceğim onu da. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.